Brookhevan ama hep arabanın içinde durmak zorundayım. Evet arkadaşlar, bugün ilk challenge'ımıza hoş geldiniz. Bugün challenge'ımızda hep arabada durmak zorundayız. Arabalar, arabalar bir yerden bir yere gitmek için kullanılan araçlar arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı çok zor olacak çünkü bütün günümüzü hep arabanın içinde geçirmeye çalışacağız. Ve bu biraz zor bir challenge olabilecek ama yollarda böyle biraz hızlı gidebiliriz en azından. Böyle arkamızdaki hainlere bırakabiliriz. Şimdi arkadaşlar, benim şu an benzin doldurup markete gireceğim arkadaşlar. Ee, benzin varmış ama. Ama arabayla bir dakika arkadaşlar, arabayla içeri girmeyi deneyeceğim. Vaa! Allah, giremedim. Şimdi gireyim. O Allah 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 Allah, dur kaldım kaldım. Lan kaldım. Allah, kaldım. Açın. İmdat. Lan kaldım. Lan kaldım arkadaşlar, kaldım vallahi. Lan, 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 dur, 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 dur. Oğlum kaldım. Lan. Lan. Kaldım ya. Oğlum en azından cips aldım. Oğlum kaldım. Lan. Lan oğlum. Kaldım ya burada. Allah'ım. Arkadaşlar biraz şancı bozacağım galiba. Ne oldu? Lan az önce ne oldu? Aaaa! Oğlum ya. Ne oldu az önce Allah'ım ya. Oh, neyse cipsimi aldım da. Abicim ne oldu az önce ya? Sıkışıp kaldık. Madem sonsuza kadar arabada kaldık arkadaşlar. Bu video biten kadar madem arabadayız. Şöyle indirip bir bakalım abicim. Arkadaşlar bakacağız. Tamam şimdi. E bu çok yavaş iniyor abicim ya. Bu çok yavaş iniyor. Bunun kardeşim niye bindin? İner misin? İner misin lütfen? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. E zaten araçtayım. Hayda ya. Oğlum hiç hiç bunlar hiç yaratıcı değil ki. Oğlum araba uçağa binmek istiyorum. Arabaya uçağa binilmiyor ki. Nasıl ara uçağa bineceğiz? Oğlum ya. Sonsuza kadar arabada kalmak çok sıkıcı. Keşke atıştırmalı kalsaydım ya. Şöyle cips alayım. Cipsimden yiyeyim. Eh, cipsimden yedim. Evet arkadaşlar ya. Eğer bu arabada kalkarsam video biter. Yeter ama. Niye böyle bir challenge'a söz verdim ya? Sonsuza kadar arabada mı kalacağım ya? Oğlum sonsuza kadar arabada mı kalacağım? Eva mı? Bir yıl oldu mu? Oğlum çocuk bir yaşında oğlum ya. Aman, yapacak iş yok. Sanki suçuz. Neyse arkadaşlar, buradan dönüş yapacağım. Yani hava kararıyor ve ev yapmamız lazım. Tamam, bir tane ev yapalım. Üf, ev yapmak, ev yapacağım. Şöyle ev yapayım. Şöyle roket evi, roket evi değil, şöyle bir bahçeli ev olsun. Tamam.
Sorun var bu eve şey kilitli. Aa, giremiyorum. Hay. Giremiyorum abi ya. Abi vallahi vallahi giremiyorum. Nasıl gireceğim? Evet arkadaşlar, çok üzücü. Böyle duruyorum. Ne yapacağım ben ya? Oğlum arabada mı uyuyacağım ya? Oğlum arabada mı uyuyacağım? Ama niye böyle bir challenge'a söz verdim ya? Cipsimi yiyeyim yani. Öf, niye böyle bir challenge'a söz verdim Allah'ım ya. Ben tam bir çılgınım. Brookhaven'da hep arabayla durmak çok zor. Nasıl yapacağız? Hareket etmeyi özledim ya. Birazcık hareket edeyim abi. Hareket etmek insan iyi gelir arkadaşlar ya. Bu şu an yüzünden hareket edemiyorum. Lan, lan garajı kapı şey oldu ya. Lan garajı nasıl kapatacağım? Aa, takıldı. Tak. Şöyle. Ben niye kapatamam ha? Öf. Kapı kapalı kaldı arkadaşlar, kapıda. Efendim, efendim.
Üstünü değiştirdiysen gel. Aç değil misin?
Yok.
Baban sana kanat almış.
Oğlum ya. Ne?
Baban sana tavukçudan kanat almış.
Ne olmayacak ya? Oğlum. Tamam. Geliyorum. Arkadaşlar ya.
Yoksa sonra da yiyebilirsin.
Arkadaşlar ben şu an kendi kendime konuşuyorum ya. Böyle ne zaman oyalamak istesem kendi kendime konuşuyorum. Oğlum ne oluyor burada? Lan? Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum yoldan çekilsenize. Öf arkadaşlar ya. Şu an tek eğlenceli olan bu araba yüklemesi. Siz tef, sadece tek şey bu. Bunun şey eğlencesi. Şuna bakın. Sadece korna var biz. Oğlum ya. Ben niye böyle bir söz verdim arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, dayanacağız. Dayanacağız. Şaka şaka dayanmayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu challenge beş dakikalıktı çünkü şey artık söz veremiyorum. Ha.